Besim Tibu altılı masanın adayı yapma kampanyası başlatsam destek verir misin demiş Yani Kasımpaşa. Yani Kasımpaşa, sen bu cevabımı sırf klip almak için sordun değil mi? İstiyorsun ki ben aykırı bir cevap vereyim. Sen de bunu YouTube'a koy, reyting al. Vermiyorum anasını satayım. Hiçbir cevap vermiyorum sana. Siktir git, beter ol amına koyayım. Sürün amına koyayım. <laughs> Yani Kasımpaşa, bu şekilde yazdığın için o soruyu cevap verirsen beni cümle alem siksin. O ne amına koyayım şimdi ha? O ne? Bak, anasını siktin ekranı. İnsanlar burada 3 dakikada bir yazma hakkına sahip. Ha? Yani Kasımpaşa, benim kliplerimi alıp alıp başımı belaya sokuyorsun. En böyle pislik off the record konuştuğum yerlerin klibini alıyorsun. <laughs> Kaybet amına koyayım, üzülmedim. Ulan Kasımpaşa. Benim biliyorsunuz atıp 2 saniye sonra sildiğim tweetler olur ya. Onları bile kaçırmıyor herif ya. Bir gün var ya cinayet işlersem oh kimse görmedi kaçtım diyeceğim. Amerikan Psycho gibi. Sonra Kasımpaşa tweet atmış olacak. Tüm görüntüler elinde böyle. Hani adamdan hiçbir şey kaçmıyor amına koyayım. Her şeyi gören göz müsün oğlum sen? Horus musun? Illuminati misin? Niye böyle bir şey? İlla sesimizi mi yükseltelim? Hayvan muamelesi mi yapalım sana? Ananı sikeyim, üstümü yak. Kasımpaşa, benim burada bir saatlik konuşmamda iki cümleyle feministlere laf çaktığım kesitleri alıp durma. Bak bulacağım adresini, deşeceğim böğrünü bak oğlum. Abi yani Kasımpaşa kanalıyla kız tavlanır mı? Yani Kasımpaşa, evet kardeşim, çok haklısın güzel kardeşim. Hayırlı akşamlar diliyorum sana. Ha, yani Kasımpaşa beni gaza getirmek için söyledi değil mi? Ulan Kasımpaşa, Allah bir desen inanmam. Kasımpaşa Allah bir dese derim ki kesin 30-40 tane vardır amına koyayım. Sikeceğim bak belanı Kasımpaşa. Bak bulurum. Bulurum seni bak. Burhi gibi, Erlik gibi benim istihbarat adamlarım var. Nokta tespitiyle amına korum Kasımpaşa. Amına koyayım ya. Benim burada off the record ettiğim lafı koyuyor oraya. Haydi. 3 gün 20 yaşındaki kızların lafını ya amına koyayım. Ay, ay. Al lan al. Al amına koyayım. <laughs> Kasımpaşa bu arada sana geçen de yüklendim. Alınmıyorsun değil mi lan? Şaka yapıyorum oğlum yoksa ya.
Evet. Alınma zaten lan. Top musun? Amına kodum. Ne? Ya bir de alınaydın. Ama tamam alınmıyorum dedin ya, ben bir suistimal edeceğim sana var ya bak. Her bana soru sorduğunda gördüğümde Kasımpaşa. Buradan var ya öyle analı bacılı küfürler edeceğim ki madem alınmıyorum dedin de öyle bir suistimal edeceğim ki. <laughs> Böyle baby face temiz çocuk ya. <laughs> İnşallah yani Kasımpaşa burada değildir. <laughs> Kasımpaşa, senin sorularını okumam için 200 euro donate istiyorum.
200 euro.
Kurtarmaz. Vay yani Kasımpaşa'ya bak. Paraya kıydı da iyi oldu. Oğlum sen öğrencisin muhtemelen lan. Olma amına. Bırak, burada benim sponsorum doktorlar var. Canını yerim. Hocam senin kanaldaki editlerin, videoların yorumlarına bakıyorum. Böyle kesif bir taşyak kokusu geliyor burnuma. Hani bence 40 yıllık aşığını küstürürsün. Hiç gizli gizli. Guilty pleasure oğlum yani Kasımpaşa. Gizli gizli dinleyeceksin. Böyle Aleyna Tilki şarkısı gibi. Gizli gizli. <laughs> Abi Kasımpaşa ile seni çok seviyoruz. Ben de ikinizi çok seviyorum. Sevimli pezevenkler. Canımsınız.